Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bilgilendirme videosu bu arada. Şimdi arkadaşlar burada e, yayın açan kardeşlerimiz var. E, DLive'da. Yani DLive'da nasıl yayın açılır sizlere onu göstereceğim. E, bu videoda. Videoma hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar direkt bak videonun başında söylüyorum, bak bunu yapmazsanız ayıp edersiniz abi. Vallahi bak o kadar bak hani e, bilgi videosu çekiyorum hani e, video yani öğreniyorsunuz benden ama abi abone olan kişi yok yani. Bin kişi izliyor videoyu misal diyorum. Ama abone olan yok. Ee, şimdi arkadaşlar e, konumuza dönelim. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Orada güzel oyunlar oynuyoruz. Ee, arkadaşlar arkadaşlar arama motoruna TidyLabs yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Ha, TidyLabs böyle. Ee, şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna. Hatta isterseniz açıklamaya linki koyayım. Oradan daha kolay yaparsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar girdiniz mi siteye? Site böyle botlar falan var. Takipçi uyarıları. Şimdi oturum aç diyoruz. Evet, buradan abi giriş yapıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Şimdi e, ne diyor? DLive'de oturum açın diyor. E, kullanıcı adını falan. E, tamam. Bu abi bütün DLive yayıncılarında oluyor genelde. E, öyle tahmin ediyorum. Evet. Ee, alert board'a basıyorsunuz. Box'a. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, alert widget diyor. Bu arkadaşlar bunu şimdi kopyalıyorsunuz. Bir dakika. Şimdi e, O B S'imize geçtik. Buraya e, yazalım. İşte şöyle yazdım mesela. Şimdi arkadaşlar bunu e, kopyalıyorsunuz. U R L'yi kopyalayın. Şimdi bunu buraya e, tarayıcı diyorsunuz. Oraya ad söylersiniz. Buraya U R L'yi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. C T R L V yapıyorsunuz yani. Nasıl yaptınız derseniz. Şöyle veya paste diyebilirsiniz. Fark etmiyor fazla. Şimdi şimdilik arkadaşlar şöyle küçültelim. Ee, şimdi limon atıyorum misal. Burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi e, bu e, arkadaşlar bir tane site var. Sitemizin adı neydi? Tamam.
Dur, bunu açıklamaya da koyarım arkadaşlar. Hani zil sesi falan, yani bunları bu siteden bulabiliyorsunuz. Kolay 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 bulabilirsiniz yani. Konuşamadım yine. Bu. Ee, böyle arkadaşlar, bir dakika. Videomuz bitmedi daha. Bu B T T ne bilmiyorum fazla. Buradan şimdi arkadaşlar, aa yazık kafana diyor. Adam öldü. <laughs> Abi yeni yeni şeyler çıkarmışlar ya. Bunlara bak.
Yazık kafana.
Bu arkadaşlar. Mesela bu abi benim takipçilerim. Ee, şimdi geliyorsunuz abi. Mesela bu Oya. Bunu abi Download M P üç yazıyor bak burada. Ee, tabi bu fark etmez bu ses. Bir tane işte sese, ayarlayacağınız sese geliyorsunuz abi. Download M P üç diyor. Bunun bağlantı adresini kopyala diyorsunuz. Ve geliyorsunuz burada e, yani hangi ses, hangi e, mesela limon atınca o ses çalsın. Orada limon sesi olarak ayarlıyorsunuz onu. E, buraya yazıyorsunuz. Şuraya yani yazıyorsunuz. İkinci yere. Buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Öyle. Şimdi arkadaşlar he, bir de olmazsa bak e, yoruma yazarsınız olmazsa. Ama olur. E, olmazsa arkadaşlar şöyle yapın. Bunu alın. Geçerli sayfanın ön belleğini yenile deyin. Tamamdır. Öyle. Şimdi arkadaşlar e, mesela bak benim dondurma sesim bu. Arkadaşlar dur. Heh. E, şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayarlıyorsunuz. Abonele abone e, iki yüzü geçtikten sonra abone falan ayarlıyorsunuz. E, şimdi bu da benim bak. Şimdi bu arada abone de bu galiba. Neyse onu boşver. E, şimdi arkadaşlar geliyoruz. Şu takipçiyi şeyini ayarlamak. Nasıl ayarlanır onu göstereceğim şimdi. Bunu. Şimdi geliyorsunuz abi. Takipçi hedefi yazıyor. Burada abi şimdi bir dakika. Şuraya geçelim.
Bu burada ayarlandı, tamam mı? Bunu şöyle e, nasıl diyeyim? Şöyle ayarlayabilirsiniz. Bir tarafa koyarsınız. Şimdi bu böyle abi. seksen bir benim şu an. Takip etmeyi unutmayın. Açıklamada var. Ee, açıklama koyarım. Buraya abi takipçi hedefinizi yazıyorsunuz. Mesela benim iki yüz, iki yüz geçtikten sonra aboneliği açacağım şimdi. Ee, buradan U R L'yi kopyalıyorsunuz aynı şekilde. Buraya geliyorsunuz. Tarayıcı tıklıyorsunuz ve şuraya U R L'yi yapıştırıyorsunuz. Tamam. Bunu silebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o e, bir şey değil. Lan bu ne? U R L'yi kopyalamamışız. Açalım abi. Tarayıcı. Allah'ım yarabbim ya. Buradan abi bunu yapıyorsunuz ve böyle oluyor. Bunu ayarlıyorsunuz sonra. Kendinize göre ayarlarsınız. Nereye koymak isterseniz. Ben sildim onu. Ee, şimdi alt hedef diyor. Ee, bunlar fazla ben kullanmıyorum. Ee, isterseniz siz de kullanabilirsiniz. Mesela abonelik. Benim şu an yok abone. O yüzden. Sohbet yer, e, sohbet mesela selamünaleyküm yazdım. Burada çıkıyor abi. Şimdi buna geliyorsunuz abi. Bunu silelim. Yani aynı şekilde tarayıcı diyorsunuz. Ben abi DLive'da yayın açtığım için bu sefer DLive'ı e, yapayım dedim. Yani YouTube'da zaten ban yedik, bir şey olmuş. Yayın açamıyorduk. Şimdi burada selamünaleyküm yazdık mı? Gördüğünüz gibi çıkıyor. Bunu da ayarlaması şöyle arkadaşlar. Mesela e, burada bak e, dedim, animasyonu falan ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, bakın a, aa yeni arka plan. Ha, mesela bak Fortnite diyor. Oyundayken böyle mesela. P U B G'deyken gördüğünüz gibi. <clears throat> Çok iyi bir e, şey var. Şimdi arkadaşlar komut var. Hani mesela bak D C yazdım mı buraya? Gördüğünüz gibi Discord adresini atıyor. Bunları ayarlamaya göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar geldik. E, gördüğünüz gibi. Şimdi e, burada komut veriyorsunuz. Buraya mesela Discord linkinizi bunu kopyalıyorsunuz. Tabi e, buraya yapıştırıyorsunuz abi. Komut artık adı ne olacaksa Discord olabilir. D C benimkisi.
Şimdi destek mesela e, buradan bağış atabiliyorsunuz bana. Bu arada açıklamaya koyayım abi. E, atarsanız sevinirim. Hani bir lira bile atsanız yeter yani. Insta mesela Instagram'ı şey yapalım. YouTube'da YouTube'a
Senin kafa.
<laughs> neyse. Buradan ayarlayabiliyorsunuz buradan. Chatbot iki varmış. Ona bakalım bir ben e, fazla emin değilim. Yani bunu yapamıyoruz. Böyle arkadaşlar. Ee, yani böyle. Şimdi arkadaşlar DLive'a girelim. Bu arada DLive linkini açıklamaya bırakıyorum. Lütfen hani e, takip edelim. Teşekkürler. Şimdi burada abi güzel güzel yayınlarımızı yapıyoruz. Mesela şarkı açıyoruz abi. Telif yemeden mesela. Bütün yayıncılar burada mesela. YouTube yayıncıları. Bazı kişiler.
Bak vallahi çekerim.
Evet arkadaşlar, yayın şimdi nasıl yaparız onu göstereceğim. Yani yayın yapmak için e, bu şeyleri nasıl kopyalayacağız onları göstereceğim. Abi şimdi e, mesela buraya işte yazıyorsunuz. Bıktık ya yapmış.
Komik.
Buraya abi ne tür yayın yapacaksınız? Mesela Zula yayını açacaksanız Zula yayını. Buraya. Ben chatting'de kaldı. O dursun yani. Çıkmadı. Bazen arkadaşlar çıkmayabiliyor. Bu şeyin e, şu diyorum. Chatting. Neyse çıkmadı. Ee, burada abi şunları e, şunu kopyalıyorsunuz gençler. Bunu kopyalayıp ha, oluşturulmuş. Kopyalıyorum abi bunu. Bunu kopyalıyorum bak. Yayın anahtarı diyor. Bunu kopyalıyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar yayına. DLive bak. Burada DLive çıkmaz direkt. Bak. Sizde abi şey yazar bak. Tümünü göster çıkar aşağıda. Ona basın. Orada DLive çıkar zaten. DLive yapıyorsunuz ve buraya abi yapıştırıyorsunuz yayın anahtarını. Böyle. Böyle arkadaşlar. Açıklamaya linkini koyacağım. Ee, Ardacan Aydoğan yazarak gelebilirsiniz şuraya. Ardacan Aydoğan. Bu arada sıkıntılı diyor, diyorlar. Enter'a basınca oluyor bak. Arıyor. Yani öyle direkt çıkmıyor. seksen bir takipçi. Yayınlarımıza gelirseniz sevinirim. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. O zaman abi ben videoyu bitiriyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Among Us falan oynarız. Görüşmek üzere. Bay bay.